Merhaba arkadaşlar, ben Korhan. Zeynep'in sevgilisiyim ben. Merhaba.
Bir dakika. Zeynep'in sevgilisi benim de sevgilimdir. Benim sevgilim olmadığına göre sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Çık dışarı! Yoksa o elindeki çiçeklerden bal ürettiririm sana. Sonra da peteğine ayı salarım senin. Çık dışarı!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir yanlışlık oldu. Zeynep sen bana yanlış ilaç verdin. Hadi ölseydim.
Bir dakika çocuklar, bir dakika. Ben size özet geçeyim. Biz Korhan'la ta dershanedeyken tanıştık. Sonra o da eczacılık fakültesini kazanıp yanıma geldi. Yani biz arkadaşken sevgili olduk. Kendisi ilaç mümessilidir.
Şimdi ben iş yerinde böyle şeylere pek sıcak bakamıyorum ama benim de suyum ısınmıyor değil hani.
Senin suyun çeşme suyu, benim suyum damacana. Nereye koyayım ben abla? Hı?
Çocuklar, siz yine kendi aranızda şakalaşmaya başladınız galiba. Cevahir, dükkan sana emanet. Biz Korhan'la birlikte dışarı çıkıp birkaç işimizi halledeceğiz. Hadi Korhan.
Takdim edeyim.
Senin yüzünden. Hep senin yüzünden.
<laughs> Nasıl inandılar ama.
Zeynep çok iyi oynadın, vallahi ben bile inandım.
Ya Korhan çok teşekkür ederim. Bak vallahi sen eğer bana deseydin ki Zeynep gel şakacıktan sevgili olalım, peşimdeki birilerinin ayağını kesmek istiyorum diye gerçekten yapamazdım. Sen çok iyi bir arkadaşsın.
Ya ne demek Zeynep? Bak bir şey diyeceğim sana. Gel istiyorsan bu şakayı sürdürelim, tamam mı? Evlenelim, çoluğa çocuğa karışalım. Sonra sizinkilerin karşısına geçip güleriz ha.
Saçmalama ya, olur mu öyle şey? Korhan ama bir şey rica edeceğim senden. Sadece 2 gün daha uzatalım şu olayı. Ya biraz daha inanıp iyice umutlarını söndürsünler istiyorum. Yoksa hem mahalle birbirine giriyor hem de benim kalbim kırılıyor.
Ya tabii ki Zeynep. Ama bak benim ta karşıdan gidip gelmem buraya çok zor olacak. İstersen birkaç gün sende kalayım, müsaade et ha. Olur mu?
Tamam olur. Tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz, bay bay. Alo. Oğlum hani bizim Zeynep vardı ya. Hani hastaydım ben ona, aşıktım.
Ya Korhan sen şeyi hatırlıyor musun? Hani yurt memuru beni içeri almamıştı. Biz Ece ile yurdun önündeki bankta sabahlamıştık. Sonra o yurt memurunun burnunu kırmışlar biliyor musun?
Biliyorum. Çünkü o herifin burnunu ben kırdım. Tesadüfe bak.
Nasıl ya? Niye yaptın böyle bir şeyi?
Üşüdüm çünkü.
Bir dakika. Sen bizi yurda bıraktıktan sonra kendi yurduna gitmemiş miydin?
Yani siz içeriye giremeyince ben de gidemedim. Duvarın oradan size baktım. Dondum tabii. Sonra ben o yurt memurunu evine kadar takip ettim biliyor musun? Böyle kafa mesafesini tutturuncaya kadar yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım. Sonra mesafeyi tutturdum ve gerildim, gerildim, gerildim. Başımda kafayı bir koydum herife. Tabii kafa başla atılıyor biliyorsun değil mi? Ha? Biliyorsun. <laughs>